Konya'da hafta sonları harçlığını çıkarmak için taksi şoförlüğü yapan üniversite öğrencisi 20 yaşındaki Eren Peker, trafikte yol verme gerekçesiyle çıkan tartışmada 3 kişi tarafından bıçaklanarak öldürüldü. Karatay ilçesi Alaaddin Bulvarı'nda, aldığı müşteriyi 42 TT 898 plakalı taksiyle gideceği yere götürmek için yola çıkan Eren Peker ile başka bir araç sürücüsü arasında yol verme nedeniyle tartışma yaşandı. Yoluna devam eden Peker, müşterisini bırakıp saat 01.30 sıralarında Topraklık Caddesi'ndeki trafik ışıklarına geldiğinde diğer sürücü aracıyla önünü kesti. Araçtan inen 3 kişi, taksideki Peker'e saldırıp bıçakladı. Peker aracından inip çevreden yardım isterken, şüpheliler ise araçlarına binip uzaklaştı. Çevredekilerin ihbarı üzerine olay yerine polis ve sağlık ekibi sevk edildi. Ambulansla Konya Şehir Hastanesi'ne kaldırılan Peker yaşamını yitirdi. Konya Teknik Üniversitesi Teknik Bilimler Meslek Yüksekokulu Mobilya ve Dekorasyon Bölümü 2. sınıf öğrencisi olan Eren Peker'in, hafta sonları harçlığını çıkartmak için eğitim gördüğü okulunun yakınında bulunan 5 yıldızlı bir otelin önündeki taksi durağında şoförlük yaptığı belirlendi. Eren Peker'in cenazesi yapılan otopsinin ardından defnedilmek üzere memleketi Karaman'a gönderildi. Eren Peker'in Karamanlı bir ailenin tek çocuğu olduğu, uzun yıllar önce babasını kaybettiği ve derslerinin olmadığı gün harçlığını çıkarmak için taksicilik yaptığı belirtildi. Öldürülen Eren Peker'in cenazesi, memleketi Karaman'a Ahmet Yesevi Camii önüne getirildi. Annesi Fatma Uysal ve dedesi Üzeyir Uysal güçlükle ayakta durdu. Peker'in cenazesi burada kılınan namazın ardından şehir mezarlığında toprağa verildi. Konya Emniyet Müdürlüğü Asayiş Şubesi Cinayet Büro Amirliği ekiplerinin, şüphelilerin yakalanması için başlattıkları çalışmalar sürüyor.